Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Evet, reçineyle kaşın genelini topladıktan sonra cımbız detayına geldik. Ama öncelikle gözeneklerimizi ozonlanmış zeytinyağı ile kapatıyoruz. Sivilcelenmemesi için ve kızarmaması için ve cildin yenilenmesi için. Artı ozonlanmış zeytinyağı antiseptik görevi görür. Evet, cımbızla e, kalanları ve eşit olmayan yerlere detaya giriyoruz. Kaşın uçlarında birazcık batık oluşmuş. Ay içerisinde danışanım birkaç kere müdahale etmiş. Bana dürüst olduğu için ona asla kızmadım. Ama genelde beni bu konuda kandırmaya çalışırlar. Siz öyle olduğunu zannedin. Ben peki der, kavga uzamasın isterim. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Beğenirsen de beni çok mutlu edersin. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.
Yine beni gör.